Daniel Defoe'nun ünlü eseri Robinson Crusoe, maceraperest bir İngiliz'in hayatta kalma ve kendini yeniden keşfetme hikayesidir. Kısa özet. Orta halli bir ailenin çocuğu olan Robinson Crusoe, babasının tüm itirazlarına rağmen denizci olma ve dünyayı gezme tutkusuna karşı koyamaz. Çıktığı deniz yolculukları sırasında çeşitli maceralar yaşar, korsanlar tarafından esir alınır ve kaçarak Brezilya'da bir çiftlik kurar. Ancak macera arzusu bitmez ve bir köle ticaret gemisiyle yola çıkar. Bu gemi, Güney Amerika açıklarında şiddetli bir fırtınaya yakalanır ve kayalıklara çarparak batar. Gemi mürettebatından sadece Robinson Crusoe kurtulur ve ıssız bir adaya sığınır. Robinson, batan geminin enkazından eline geçen tüm malzemeleri, aletler, silahlar, yiyecek, barut ve benzeri kullanarak adada kendine bir yaşam kurmaya başlar. Bir barınak inşa eder, tarım ve hayvancılıkla uğraşır, günlük tutar ve zamanla adanın mutlak hakimi haline gelir. Yıllarını doğayla mücadele ederek ve ruhsal olarak kendini geliştirerek geçirir. Adada yirmi dört yıl yalnız yaşadıktan sonra, sahilde bir insan ayak izi görmesiyle şok olur. Daha sonra adaya yamyamların geldiğini ve kurbanlarını yediklerini fark eder. Bir gün, yamyamların elinden kurtardığı bir yerliyi yanına alır ve ona İngiliz kültürünü ve dilini öğretir. Adını da kurtulduğu güne ithafen Cuma koyar. Robinson ve Cuma, adaya gelen bir İspanyolu ve Cuma'nın babasını da yamyamların elinden kurtarırlar. Sonunda, adaya bir isyan çıkan İngiliz gemisi demirler. Robinson, geminin kaptanına yardım ederek isyanı bastırır. Issız adada tam yirmi sekiz yıl geçiren Robinson Crusoe, Cuma ile birlikte gemiyle İngiltere'ye döner. Döndüğünde zengin olduğunu öğrenir. Ancak macera tutkusu onu tamamen terk etmemiştir. Roman, insanın doğa karşısındaki hayatta kalma azmini, azmini ve kültür uygarlık yaratma çabasını felsefi bir dille anlatır. Hayat boyu ders.